Lan her yer toz oldu lan.
Oğlum bin lan arabaya bin. Oo bir tane söylüyor.
Nerede?
Aşağıda bak can çekişiyor.
Nasıl siktir ya?
Öf. Abi bin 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 arabaya bin. Bin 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 bin. Bir tanesi öldü.
Amına koyayım.
Bir tanesi öldü.
Bir tanesi karşıya koştu. Nereden düştü bunlar ya?
Baksana abi. Aha bak geliyor geliyor.
Oğlum yok mu anneleri?
Aha, aha, aha düşüyor bir tane daha.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet ben video çekiyorum. Bak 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 hala oradan çıkmaya çalışıyor. Aha bu da gitti.
Ah be.
Yaşıyor yaşıyor. Aha buraya geliyor lan. Aha bir tane daha gitti.
Yakaladım.
İyi tutundu bu tutundu.
Yakaladım.
Bunda bir şey yok. Bak şurada yukarıda var. Onu çek. O da düşüyor. Düşüyor düşüyor gitti.
Nerede?
Aha bak bir tanesi çıktı kurtuldu.
Birkaç tanesi çıktı biraz önce, dur. Yukarı çıkan da var ya. Baba durdu orada, görüyor musun? Nefes nefese kaldı ya.
Oğlum çıkmaya çalışma işte oradan ya. Arabadan korktu herhalde. Oradan geçeceklerdi aşağıya. Yukarıya.
Muhtemelen evet evet.
Arabadan korktular buraya geldiler.
Geldi bak yine düştü.
Oğlum çok güzel lan. Çok iyi yakaladık yalnız.
Aynen.
Nerede? Aha bu da ölecek yalnız. Hadi gidelim lan.
Düştü mü? Bekle dur bir dakika.
Bak bak bir tanesi de yukarıda bak bak. Nerede lan? Ha şurada. Aha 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 düşüyor. O buldu yolu ya.
Aynen.
Şu nerede o?
Öldü mü diğeri? Kıpırdamıyor hayvan, baksana.
Öldü öldü abi. Öldü bir tanesi. Yazık lan. Ben heyelan oluyor zannettim lan.
Ben de heyelan oluyor sandım evet.
Domuzları sonra gördüm.